Yeni bir Euro iki bin on ikiye doğru programıyla karşınızdayız. Hepinize mutlu günler diliyorum. Her zamanki konuğumuz İlhan Mansız'la birlikte T R T'nin Euro iki bin on ikinin ekran yüzü oldu artık. İlhan, hoş geldin.
Hoş bulduk Serhan.
Nasıl geçti haftan?
Haftam gayet iyi geçti. Programa başlamadan önce de e, hafta başında ikimiz de Almanya'daydık farklı nedenlerden dolayı. Ve aslında bugün e, Almanya'yı tanıtmayı beklerken içimizdeki İrlandalılarla <laughs> seni kastediyorum.
İrlanda.
E, bugün döndüğümüzde İrlanda'yı tanıtacağımızı öğrendik ama olsun. İnşallah iyi bir program olur.
Evet. Bugün Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ndeyiz. Bizi ağırladıkları için üniversitemize, sevgili gençlere öncelikle teşekkür ediyorum. T R T Spor olarak her hafta ayrı bir üniversitemizdeyiz. Amacımız gençlerin bu şampiyona ile ilgili e, duygularını, düşüncelerini almak, onlarla bu olayı paylaşmak. Haziran ayıyla birlikte biliyorsunuz T R T ekranlarında Avrupa Şampiyonası rüzgarı esecek. Her dönem olduğu gibi T R T yine özel yayınlarla bu kupanın bütün analizini, bütün e, bilinmeyenlerini sizlere aktaracak ki biz bir buçuk ay önceden başladık. sekiz haftadır, bugün dokuzuncu haftamız e, Avrupa futbolunun bu sene Avrupa futboluna yön verecek, Avrupa futbolu için e, her şeyi yapacak olan on altı ülkeyi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Avrupa Birliği'nin ve kupanın aykırı takımı İrlanda'yı konuşacağız İlhan'la birlikte. Tabii sizler de bizlere katılacaksınız. Sizlerden de sorular alacağız. Bakalım İrlanda kupaya nasıl hazırlanıyor? Hemen programa başlarken sana sorayım İlhan. Bu İrlanda ne yapar?
Tabii İrland- İrlanda'nın bulunduğu grupta İspanya, İtalya ve Hırvatistan var ki gerçekten e, Avrupa Şampiyonası'nın en zor gruplarından biri. İki favori.
İrlanda benim çok e, ilgimi çeken bir yerdi. İlk kez gitmiştim. E, ama oradaki o e, kitaba olan ilgiyi görünce mesela İrlanda'da e, yaklaşık beş milyonluk bir nüfus var. bin iki yüz tane kütüphane var. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. bin iki yüz kütüphane var ve e, kütüphanelerin hepsi aktif bir halde. E, bütün öğrenciler, halk o kütüphanelere akın akın e, gidiyor. Mutlaka bir şeyler öğreniyor.
İlhan abi öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz burada. Bizi karşıladınız.
Hoş bulduk abi. Ee, kupanın favorisi kim olur abi?
Kupanın favorisi bu dokuzuncu programımız.
Favorisi kimdir?
Program başladığından beri aynısını söylüyoruz. En büyük favori İspanya ama e, İspanya'nın yanında da Almanya'yı şanslı buluyorum.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden e, sanırım bize e, bir hoş geldin diyecekler. Bir minik konuğumuz ve e, bir genç arkadaşımız olacak.
Oo. Oh, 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 oh.
Bana mı önce? Bu benim mi? <laughs> Teşekkürler. Sen sen bunu e, ikimize veriyorsun.
Ay, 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 ay.
Ben şöyle koyuyorum. Hoş bulduk. Sen kendini şöyle bir kameralarımıza dönersen
Hoş geldin. Hoş bulduk program sonunda. <laughs>
bir tanıtır mısın kendini?
Adnan Menderes Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversitede çalışıyorum. Ee, sanırım en çok İlhan Mansız'a benzeyen öğrenci olarak beni gönderdiler. Gözler biraz yapı olarak benziyor.
Öyle mi? Sen kendini <laughs> benzetmişsin zaten.
Ee, <laughs>
<laughs> Benziyorsun, tamam, doğru.
Yok, zamanında benzetilen bir kişinin karşısında olmak gerçekten gurur verici. Ee, İlhan Mansız gibi bir futbolcuyu, e, yani hem dizi oyuncusu olarak hem de futbol dünyasında nam salmış bir kişiyi üniversitemize ağırlamaktan dolayı öncelikle memnuniyetimizi e, dile getirelim. Hem Efeler Diyarı Aydın'da hem de üniversitemiz adına e, kendisine tekrardan teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Bunlar da armağanları şöyle bunlarla birlikte alıyoruz.
Teşekkürler.
Evet, şöyle koyalım. O da bir tişört herhalde.
Şöyle size.
Teşekkürler.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ndeydik. İrlanda'yı, kupanın aykırı takımı, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de aykırı ülkesi İrlanda'yı tartıştık. Önümüzdeki hafta Bozok Üniversitesi'nde olacağız, Yozgat'ta olacağız ve büyük takımlardan birisini tartışacağız. Hangi takım olacağını önümüzdeki hafta programı izlerken göreceksiniz. Şimdilik programı noktalıyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle hepinize mutlu akşamlar diliyorum.